Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda transistörlü devre uygulamasını e, kurup simülasyonunu gerçekleştireceğiz. Daha önceki videomuzda e, direnç uygulama devresini gerçekleştirmiştik. Bu, de, bu videomuzda ise transistörlü devre uygulamasını gerçekleştireceğiz. Devremizde bir adet B C iki yüz otuz yedi N P N tipi transistör, üç adet direnç, bir adet L E D diyot ve e, bataryamız ve e, base gerilimini ölçmek için ise bir voltaj probumuz var. Bunu göreceğiz. Bunu bağlayacağız. Daha sonra da simülasyonunu gerçekleştireceğiz. Devremizi kurmaya başlayalım. Devremizi kurarken üç adet direncimiz var. İlk başta direncimizi alıyoruz. Direncimizi seçtik. Daha sonra B C iki yüz otuz yedi, B C iki yüz otuz yedi direkt numarasını girdiğimiz zaman elemanın kendisi arama sayfamızda çıkıyor. Kütüphanemizi ekledik. Sırada L E D diyodumuz var. L E D. L E D'de şöyle bir şey var. Şurada çeşitli tipte L E D'ler var. Ee, bizim burada seçeceğimiz şu e, green, blue veya yellow olan, bunlar animasyonlu L E D'ler. Eğer normal L E D'i koyar isek animasyon olmadan sade L E D şeklinde çıkar. Biz buradan görünür olması için mesela L E D Blue'yu seçebiliriz. Şimdi e, kütüphane, kütüphanemize devre elemanlarımızı koyduk. Sırada devremizi kurmaya geldi. Devremiz burada. Kurmaya başlayalım hemen. İlk başta dirençlerimizi, sonra da transistörlerimizi yerleştirelim. Direncimizi buradan yerleştirmeye başlıyorum. Bu direnç değerlerini daha sonra isim ve değerlerini değiştireceğim. Daha sonra transistörümü koyuyorum. Transistörümü veya diğer devre elemanımı istediğim şekle getirmek için buradaki yön tuşlarını kullanabilirim. Sıra bağlantılarını gerçekleştiriyorum. Bağlantılarını gerçekleştiriyorum.
Devremize gerekli ayarlamaları yapıyorum. L E D diyodumuzu koyuyorum. L E D diyodumuzu. Daha sonra ise devremizin şasisini, toprağını bağla, bağlıyorum. Ground yazar. Terminal mod kısmından ground'u seçiyorum. Devremizin toprağını bağladıktan sonra sıra devremizin gücü. Yine aynı şekilde terminal mod'dan bu sefer power'ı tıklıyorum. Base bağlantımızı da gerçekleştirelim. Base'imizdeki voltaj ölçümünü gerçekleştirmek için Probe mod kısmına tıklıyoruz. Daha sonra orada voltaj sekmesini işaretleyip seçiyoruz. Burada e, genel olarak devremizi oluşturduk. Evet, şuradaki devreyi oluşturduk. Sıra buradaki devremizin voltaj değeri, direnç değerleri ve isimlendirmelerini yapacağım. E, artı beş voltmuş bizim e, voltajımız. Üzerine çift tıklayıp artı beş volt yazıyoruz. Daha sonra burasının ismi V B E, yani volt base emitter, yani base ile emitter arasındaki voltajı ölçen uç. Daha sonra buradaki direnç değerlerimizi değiştireceğim. Direnç değerlerime bakıyorum. üç yüz otuz ohm bir K beş K. üç yüz otuz ohm bir K beş K. Buradaki değerin üzerine gelip çift tıkladığınız zaman ayarını yapabilirsiniz. üç yüz otuz ohm bir K bir K ve beş K. Burada karıştırmayın. Mesela R iki bunun ismidir, etiketidir. Biz eğer direnç değeri veya başka bir elemanın değerini, değerini değiştireceğimiz zaman değerini değiştireceğimiz şeyin üzerine tıklayacağız. Burada isime değil, ismi değiştirdiğimiz, değiştireceğimiz zaman e, isim üzerine çift tıklayacağız. Biz değeri değiştiriyoruz. Değerin üzerine çift tıkladım. beş K, beş kilo ohm yaptım. Şimdi genel olarak devremizi kurduk. Devreyi kurduktan sonra simülasyonuna gerçekleştireceğiz. Simülasyonu gerçekleştirmek için System Set Animation Options, şurada Show Wire Voltage by Color yazıyor. Yani voltaj kablosunu renk ile göster. Burayı işaretliyoruz. Bu muhtemelen sizde e, tik yoktur. Buraya tik atmanız gerekir. İkincisi ise Show Wire Current with Arrow. Yani akım kablosunu oklar ile göster. Bu da sizde işaretli değildir. Burayı da işaretliyoruz. Daha sonra OK'ye tıklıyoruz. Devremizin voltajını da vermiştik. Şimdi simülasyonuna geçebiliriz. Sol alt köşede devremizin simülasyonuna başladık. Devremizin base ile emitter arasındaki voltaj gördüğü, görüldüğü gibi üç nokta sıfır yedi voltaj. üç nokta sıfır yedi volt. Gördüğünüz gibi ledimiz yanıyor. Şuradaki ok işareti ise devremizdeki e, akım yönünü belirtiyor. Burada led diyodumuz yanıyor. Devremize bakacak olursak beş kilo ohm, bir K ve üç yüz otuz ohm. Burada dört nokta bir volt çıkmış. Bizim devremizde ise üç nokta sıfır yedi volt çıktı. Mesela şurayı biz on kilo ohm yapalım. Değiştirelim. Devremizdeki farklılıkları gözlemleyelim. beş K'nın üzerine geldim. on kilo ohm. on kilo ohm değiştirdim. Şimdi devremizi tekrar simüle edeceğim. Devremizi simüle ettikte bu sefer üç nokta sıfır dokuz volt gördüğünüz gibi. Burada üç nokta sıfır dokuz volt base ile emitter arasındaki voltaj. Burayı bu sefer yüz kilo ohm yapacağım. üç nokta on iki volt. Bu sefer yukarıdaki direncimizin değerini değiştireceğim. Burayı bir mega ohm yapacağım. bir mega ohm. Devremizi tekrar çalıştırdık. Gördüğünüz gibi üç nokta iki voltajımız vardı ve transistörümüzü sürüyordu. İletime geçiriyordu. Şimdi ise yukarıdaki direncimizi bir mega ohm yaptığımız zaman base tetikleme gerilimi buradan sıfır nokta yedi voltu aşmadığı için transistörümüzü kesime soktu ve ledimiz yanmıyor. Tekrardan eski haline getirelim. L E D'e dikkatli bir şekilde bakalım. bir kilo ohm.
Gördüğünüz gibi L E D'imiz çalıştı. üç nokta on iki voltluk base emitter arasında voltaj. Voltajımızı da buradan okumuş olduk. Transistörlü uygulama devresi bu şekilde. Simülasyonu da gerçekleştirdik. Bir başka video dersimizde görüşmek dileğiyle. İyi günler.